Sözcüklerimden başka değerli bir şeyim yoktu sana verecek. Kimini gönlüne yazmak istedim, kalem yazmadı. Kimini kulağına söylemek istedim, kulağım duymadı. Dağların zirvesinden doğup batan güneş gibi sabahları sol yanağına, akşamları sağ yanağına güldüm, görmedi. En karanlık gecelerinde pencerenden odanı ışıtan ay gibi ruhunu ışıttım, bilmedi. Denizlerin dip derinliğinden çıkan dalgalar gibi koyuna vurmak istedim, sessizce almadı. Bilmem ki senle geçen zamana mı aşığım, sensiz geçmeyen zamana mı, ya da sana mı? Söyle, sen söyle. Söyle yüreğimi esir alan güzel, söyle. Ben senin Mecnun'un, sen benim Leyla'm iken, ben senin Mecnun'un değil miyim? Ey beni aşk ateşiyle yakan yücelerin yücesi! Mecnun'u olmadığım Leyla'yı düşürme soluma, düşürme soluma, düşürme.
Teşekkürler.